Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, world soccer champs arkadaşlar, Denizlispor kariyerine devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim, olmanızı da bekliyorum. Evet, kime teklif gelmiş? Kovaç, of. Güzel teklif satacağım. Paramız yine güzel paramız var. Hocam bu kaleci kim ya? Bizim adamı satalım, elli beş çıkaralım, ne yapalım? Takıma bakmak gerekirse bir tane yedek stoper olabilir. Ama gelişebilecek. Dola Androk alalım. yirmi sekiz milyona. Güzel. Stoper aldık. Tamam. Stoper yedeğimizi sağlamlaştıralım. Oynayabilir ya. Burada oynatırız. seksen üç. Başka? Bir tane ortası. Bayağı ortası yedeğimiz düşük. Orta saha alalım. Orta saha yedeğimiz bayağı düşük gençler. Çok düşük. Oo. Arda'yı alalım. Bence Arda'yı, evet Arda'yı alalım. Bize iyi katkı sağlar. Gelirse Arda. Şöyle kırk iki versek Arda'ya. Ha, Arda reddetti. O zaman El Kunaus alalım. El Kunaus. kırk beş verelim bu gence. Tamam. Genk'ten güzel oyuncu aldık. seksen dörtlük. Koyalım. Bu adamı oynatırız. Şurada. Diop'un yerine bir tane. Fakat param varken. İşte, o buna çok pahalı. Başka alamaz mıyız? Bakacağım. Ve on altı bunlar var. Tam da on altı milyona. Şu seksenlik Fayzulev'i alalım. Para yeterse almaya çalışacağım. Reddet. Neyse. Güzel bir kadımız var ya. Şu aslında Hoffman'ı satalım gençler. Erik Hoffman otuz altı milyon. İyi para ama satacağız. Feyenoord'a gitti. Biz oraya yeni bir forvet alabilir miyiz? Aa, çok pahalı. Zerato iyi oyuncu. Satacak başka adam var mı? Bakacağım. Emirhan var. Emirhan bayağı düşük. Aslında yapacağım. Emirhan'ı da satmak isterim. Çünkü çok düşük. İyi oyuncu ama bence gidelim. Tam da aradım. Forvet alacağım. Pahalı ama. Burada Zerato var.
Neyse biz Matias Tel alalım. kırk altı milyon. Arkadaşlar Serrato'yu aldık. Güzel bir oyuncu aldık. Serrato'yu aldık. seksen beşlik santrafor işte bu. Ben güzel param var. Bir tane de orta saha alırım. Ve buradaki tabii ki de en mantıklısı Gavi'yi almak yetmiş üç milyona. Ya hocam niye reddediyor Gavi? seksen üç milyon versek bari. Gel. Güzel. Gavi geldi. seksen altılık. Biz bunu Vanner'in yerine koyalım. Serrato yedek olacak. Ve başlayalım. Hazırlık maçıyla. Gavi. Güzel. Mbappe işte bu. Kimi teklif geldi? Oo, Cubarsi. Bakayım başka. Cubarsi'yi satalım. Kalecimi de mi satsam acaba? Kaleciyi de satalım. Ama çok neyse. Bir tane şöyle. seksen beşlik kaleci var mı? Hocam nasıl yok ya? Haydi. Bunlar bize bayağı düşük kalır ya. otuz üç yaşında mı? Donnarumma isteriz aslında. Kaleye Donnarumma alabilsek. Şunu denesek Diego Costa. Hocam Diego Costa'yı denesek gelir mi? Güzel. Kalecimiz de sağlam oldu. Stoperimiz de var. Tamam. Biz sezona hazırız. Arkadaşlar Süper Kupa'ya başlayalım. Maino, Højlund, Barış Alper üç bir dört bir. Güzel. Süper Kupa da geldi. Süper başladık. Tamam. Altınordu maçı. Højlund, El Canos, Canario, Maino dört sıfır. Sırada Şampiyonlar Ligi. Dinamo'ya karşı. Hanako, Fermin iki sıfır. Alanya maçı. Højlund iki gol, hat-trick. Larsson Maino beş sıfır. Baldazi sakatlandı hocam. Baldazi'nin yerine Larsson gelsin. Rövanş maçı. Vanner ve güzel tur atladık. Sırada Samsun. Elkunos, Højlund üç sıfır kazandık.
Şimdi iyiyiz bence. Frankfurt'a karşı. Güzel. Spanovic'in golü bir sıfır kazandık. Sonra Ankara Gücü. iki bir yenildik. İnanılmaz yenilgi. Bizim için kötü oldu ya. Højlund iki gol. Hat-trick. Maino ve Baldazi'nin golü. Güzel bir galibiyet. Şimdi Baldazi gel oğlum. Sivas maçı. Højlund ve bir sıfırla güzel bir galibiyet. Sırada Young Boys karşısında maça çıkacağız. Hugo Larsson, Højlund iki sıfır. Sırada Kayseri maçı. Serrato'nun golü bir bir. Hocam ligde bayağı kayıp veriyoruz ne? Tamam. Højlund, Serato iki sıfır. İşte bu. Ve gruplardayız. Bayer Leverkusen, Benfica var. Feyenoord, City falan bayağı zorlu rakipler var. Salzburg güzel olur bizim için ya. İnşallah Salzburg'un grubuna gideriz. Hocam City deme bana ya. Ya bana her şeyi de ama City deme. İntikam alınacak. Dortmund. Oo. Şimdi City var arkadaşlar. P S V var. Dortmund var. Bir de biz varız. Zorlu takımlar. Kupa maçı. Højlund, Hugo Larsson, Mbamba, Højlund hat-trick bir sıfır. İşte mükemmel bir galibiyet buna deriz. Trabzon maçımız var. Güzel iki bir. Tamam, Hatay maçımız var. Yenelim çocuklar haydi. sıfır sıfır deme bana hocam. Göztepe maçımız var. Maino, Højlund iki gol, bir sıfır işte bu. Kasımpaşa maçı Mbamba Baldazi iki sıfırla mükemmel bir galibiyet. Orta saha cezalı. Vannerge. Fenerbahçe'ye karşı Højlund, Diop üç bir kazandık. Arkadaşlar City maçı geldi eyvah. Højlund, Haaland bir bir kaldık güzel. Ve Rize.
bir bir kaldık. İnanılmaz ya. Ligde hep kayıp veriyoruz. Manisa'ya karşı iki bir yenildik. Ne oluyor ya? Konya maçı. Ligde bizim takım oynamıyor. iki sıfır kazandık. Bu var bize. Ve P S V. İşte zor maç. Baldazi, Serato iki bir. Süper. Karagümrük maçı. Elkonas, Gavi, Maino, Højlund ve altı sıfırla geçtik. İşte mükemmel galibiyet. Rövanş maç hocam. Önemli. Højlund, Baldazi, Hanok ve tur atladık. Eyüpspor maçı. Gavi attı, Ahmet Kutucu. üç bir ile süper bir galibiyet aldık ligde. Hocam daha kaleci bismillah. Başka kaleci yok. Dortmund maçı. Karma Adeyemi, Canario bir bir. Bu maçta bir bitti. Başakşehir maçı. Højlund, Serata, Elkunas üç sıfır. Beşiktaş maçı. Maino bir bir. Arkadaşlar sırada O City var. Zorlu maç. Foden, Højlund, Baldazi, Fermin üç bir kazandık işte bu be. Vidal'in yerine. Tamam, böyle yapacağız. Buraya da Adana Demirspor maçı. Højlund iki gol. Hat-trick. Of, dört gol attı adam, helal olsun. Tamam, Vidal gelsin. Şuraya da. Galatasaray maçı. Højlund bir sıfır. Tek gole kazandık. Sırada P S V maçı. Hugo Larsson, Pepe de ve dört bir ile mükemmel bir galibiyet. Altınordu maçı. Gavi iki gol. Højlund üç sıfırla güzel bir galibiyet aldık. Başakşehir maçı. Højlund iki gol iki sıfır. Güzel.
Alanya maçı. Maino. Højlund iki sıfır. Sonra arkadaşlar Dortmund maçımız var. Højlund iki gol iki sıfır. Samsun maçı. Højlund bir sıfır kazandık. Başakşehir maçı. Mbamba. Højlund iki bir kazandık. İşte süper galibiyet buna. Ankaragücü maçı. Højlund bir sıfır. Ya kim cezalı? Sol bek. Sol beki şu genç adam. Sivas maçı. Hugo Larsson. Baldaze Højlund üç sıfır. Arkadaşlar şu diğer sol beki satsam aslında. Hangisiydi o? Virginia'yı satsak sağ bek alsak iyi olur. Bu adamın yani. Pardon, bir sağ bek bakacağım. Hocam bu ne ya? Pahalıymış. Bir sakka var ama çok yaşlı. Şunu almayı deneyeceğim. Ama Dedic. Sağ beki de olsun. Yaşlı. Ama olsun. Tamam. Sağ beki de yoktu çünkü. Yok. Serato gelelim. Kayseri maçında. Serato bir sıfır. iki bir yenildik ya. Ne oluyor oğlum? Rize maçı. Hugo Larsson. Elkmaus ve iki sıfır. Güzel. Sırada Trabzon maçı. Gavi. bir sıfır kazandık. Güzel. Galibiyet. Vidal'in yerine Dedic. Gel oğlum. Højlund gelsin. Rize maçı. Gavi. Tek gol. Yarı final. Sırada Hatayspor. Højlund. Gavi. iki sıfır kazandık. İşte bu hocam. Arkadaşlar sırada Chelsea. Bakalım ne yapacağız. sıfır sıfır bitti ilk maç.
Göztepe maçı. Güzel. Sezon için golü bir sıfır. Gavi yok. Gavi'nin yerine Vanner oynatacağız. Tamam. Çok güzel. Vanner ve Zerato'nun golle çeyrek finaldeyiz. Mesela Fener maçı maçı. Højlund. Tek gol. Güzel. Sırada Kasımpaşa. Baldazi, Højlund iki gol. üç sıfırla güzel bir galibiyet. Güzel. Tamam, Gavi geldi. Højlund, Gavi iki sıfır. Sol bekimiz var. Konya maçı. Gavi'nin tek golü galibiyet geldi. Sırada akşam Milan. Maino, Vidal, Zerato üç üç. Şampiyonlar Ligi ilk maç. İnanılmaz bir maç oldu. Sırada Karagümrük. Larsson, Gavi iki bir bu maç bizim. Buraya atacağız şöyle. Hazırız. Milan maçı. Erkunaz, Højlund. Çok güzel. dört sıfır yarı final. Koulibaly. Tamam, tamam. Koulibaly'nin yerine Stefan Yanzu orta sahaya da Mbamba yatarız. Mbamba değil de Ferminata. Hepsi maçı. sıfır sıfır bitti. Tamam. O Zerato oynar. seksen sekiz. Ha, sağ bek yokmuş. Dedic gel. Beşiktaş maçı. Zerato iki gol. Hat-trick. Yanzu. Dedic beş sıfır. Tamam. Başakşehir maçı. sıfır sıfır biten maç. Ve Kupa rövanş maçı. Zerato'nun tek golüyle finaldeyiz. İşte bu.
Sırada Beşiktaş Süper Lig maçı. Maino, Zerato. Güzel iki sıfır. Ve lig şampiyonu geldi arkadaşlar. İşte bu. doksan puanla. Kim cezalı? Vanner. Baldaz oynar. Vidal gel oğlum. Tamam. Leipzig'e karşı. Baldazi, Zerato. dört iki ile işte bu. İlk maç bizim. Stoper'de Adana maçı. Zerato. Abi. Zerato iki gol sıfır işte bu. Of, hep önemli oynayacağımız gidiyor ya. Tamam. Buraya bomba yatacağız artık. Şöyle bir kadroyla. Zerato ve beş iki ile final. Evet arkadaşlar, final yükseldik hadi. Wow hocam bu ne? Pardon stoperimiz var. Stopere. Kim ceza başka? Hocam bir de bayağı eksik var ya. Oyun tek direkt. dört gol beş. Uy, Haaland çocuklar. Bayağı eksik vardı aslında. Güzel. Bayağı eksik. Yazın yerine bunu atalım. Başka eksiğimiz yok. Tamam, hazırız. Sırada Ulusal Kupa final. Vidal, Zerato, iki gol, üç sıfır. Kupa geldi. Tamam, Maino geri döndü. Evet arkadaşlar, son şampiyona yine bakalım ne olacak. Bismillah. Zerato, Gavi ve bitti. Evet arkadaşlar, şampiyona gide bizim. İşte bu. Evet arkadaşlar, şampiyona yine aldık ve arkadaşlar şampiyona yine almayı başardık ve Denizlispor kariyerimiz burada bitmişti arkadaşlar. Sana Kulüpler Dünya Kupası kalmış. Abi bunu demişti bana ya. Burada nasıl yenildik? Neyse. En iyi kulüp olamadık. Olsun. Şampiyona yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Denizlispor kariyerini bitirdik arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar başka hangi takımda kariyer yaparım arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Denizlispor kariyeri arkadaşlar final oldu artık. Şampiyonlar Ligi'ni aldık arkadaşlar, başardık. Arkadaşlar hangi takım istersiniz arkadaşlar? Hangi takımla kariyer yapalım? Yeni bir kariyer. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, yeni oyuncu sağlam olmuş. Sıkıntı yok hocam. Biz her kupayı aldık. Oo, Atletico Madrid. Ama reddedeceğim arkadaşlar. Çünkü yeni bir kariyere başlayacağım artık. onuncu yılda bütün kupaları aldık. Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, dediğim gibi hangi, hangi takım isterseniz yapacağız arkadaşlar. Hangi takımla kariyer yapalım yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize bakın.